Bir uyarıyla karşınızdayım. İsim fiil eki almasına rağmen zamanla kalıplaşarak bir varlığın veya kavramın kalıcı adı haline gelmiş sözcükler fiilimsi sayılmaz. Ne gibi mi? Hadi görelim. Hani o yediğimiz lezzetli dolmalar var ya, işte onlar artık fiilimsi özelliği taşımamakta. Aydınlattığımız çakmak taşımamakta. Yediğimiz ekmek, yemekler, evet artık bunlar isim fiil özelliği taşımayan sözcükler. Az önce bahsetmiş olduğumuz kalıcı isim konusuna mutlaka cümle içerisinde bakmamız gerekir. Aksi takdirde yanlış yapabiliriz. Mesela iki tane cümle üzerinden bu konuyu ele alalım. Kazmayı bir kenara bırakıp küreği elime aldım cümlesinde kazmayı elimizden bıraktığımıza göre bu kazma, evet, görseldeki ilk kazmamız olabilir. Yani kazma gibi bir aletten bahsetmekte. Bu sebeple kalıcı isimden bahsedebiliriz. Ancak hemen altındaki cümleye dikkat edecek olursak, durup dururken toprağı kazmaya başladı. Buradaki artık kazma aleti değildir, kazma eylemidir. Ancak artık eylem özelliğini kaybederek isim fiil olarak karşımıza çıkmaktadır.